Uzun yaşam için kaslarınızı korumakla ilgili çok önemli bilgiler paylaşmak istiyorum. Bazı insanların kilo verdiğinde aslında ömürlerinin kısaldığını fark ettiniz mi? Peki bu nasıl olabilir? Yani hepimiz kilo vermenin daha uzun yaşamaya yardımcı olduğunu biliyoruz, değil mi? Yaşlandıkça iyi bir miktarda yağsız kas kütlesini korumak çok önemlidir. Bu arada şu anda çok popüler olan bir şeyden bahsetmek istiyorum. Ozempic kullanan kişiler belirli hormonları manipüle ederek daha iyi kan şekeri seviyeleri sağlamaya, açlığı azaltmaya ve sindirimi yavaşlatmaya yardımcı olur. Bilmeniz gereken bir diğer şey, bunun da belirli riskler ve yan etkilerle birlikte geldiğidir. Bazı denemelerde bu ilaçların kas kaybına önemli ölçüde neden olabileceği gösterilmiştir. Kişinin kaybettiği kilo tamamen yağ değildir ve bir çalışmada bunu 10 yıl veya daha fazla yaşlanmaya benzettiler. Birinin bu ilacı alıp tüm bu kiloları kaybetmesi ve aslında çok fazla kas da kaybettiğini öğrenmesi korkunç olurdu. Ve bu da daha kısa yaşama riskiyle karşı karşıya bırakırdı. Bu çalışmayı okudukça kaybettiğiniz şeyin gerçekten çok önemli olduğu çok açık hale geldi. Ve yağsız kas kütlesini korumaktan bahsettiğimizde uzun ömür için yapabileceğiniz her şeyin en üstünde bu yer alır. Kas kaybı aslında çoğu insan için 30'lu yaşlarda başlar. Evet, en yüksek kas kütlesine 18 ila 20 yaşlarında ulaşıyoruz diyelim ve sonra 30'lu yaşlarda yavaşça azalmaya başlar. Sarkopeniden kısaca bahsetmek istiyorum çünkü bu yaşa bağlı kas kaybıdır ve bunun tanımlarından biri kaslarınızın %20 veya daha fazlasını kaybettiğinizde bunun sarkopeni olarak kabul edilmesidir. Kas, kan şekerini düzenlemeye yardımcı olur. Kas, metabolizmanızı ve enerjiyi nasıl metabolize ettiğinizi destekler. İnsanlar sarkopeni geliştirmeye başladığında diyabet ve bağışıklık sorunları riski artar. Genel ölüm oranları, ölüm riski de artar. Ortalama olarak 80 yaşındaki bir kişi kaslarının yaklaşık %50'sini kaybeder. Ancak bundan nasıl kaçınabileceğinizi açıklayacağım. Elbette kaslarınız için yapabileceğiniz en önemli şeylerden biri egzersizdir, değil mi? Hareketsizliğin kas kütlenizi azaltabileceğini fark ettiniz mi? Kaç kişi emekli olduktan sonra kanepede oturup bolca televizyon izliyor ve artık neredeyse hiç egzersiz yapmıyor? Kaslarınız için yapabileceğiniz en kötü şey hareket etmemektir. Bu konuyla ilgili diğer bir nokta ise elbette protein oluşturmak için hammaddeye sahip olmaktır. Bu da otla beslenmiş hayvansal ürünlerdir. Kırmızı et bu listenin başındadır. Ama size yaşlandıkça kaçınmanız gereken şey nedir diye sorabilirler. Kırmızı etten kaçının. Çünkü kansere neden olur derler. Bu tamamen bir yalandır. Protein alımınızı güne yaymanın çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Kas kaybınızın miktarına bağlı olarak günde 2 öğün veya hatta 3 öğün tüketmelisiniz. Sonrasında proteini tüm gün boyunca eşit şekilde dağıtmalısınız. Böylece kaslarınızın gün boyu alabileceği protein hazır olur. Bu, özellikle yaşlandıkça vegan olan kişilerin kaslarına yeterli miktarda kaliteli protein almalarındaki bir sorundur. Bu konuyla ilgili gerçekten ilginç bir diğer şey, uykusuzluğun kaslarınız için çok zararlı olmasıdır. Kötü uyku, kötü bir diyetten daha fazla kas kaybına neden olur. Uyurken kaslarınızın tüm iyileşmesi burada gerçekleşir. Egzersizin tüm faydası gece gerçekleşir. Gündüz veya stresli bir olay sırasında değil. Yaptığınız egzersiz türü de çok önemlidir. Kaslarınıza direnç yaratan bir şey yapmalısınız. Kasların bu strese tepki vermesi ve uyum sağlaması için yeterli uyarıyı yaratmamız gerekiyor. Ve direnç antrenmanı, yaşa bağlı kas kaybını tersine çevirmenin en önemli sırrıdır. Yaşlandıkça bu, sizin için bir öncelik olmalıdır. Düzenli direnç antrenmanı ve düzenli kuvvet antrenmanı çok önemlidir. Yağlarınız enerji için bir rezervdir. Kaslarınızın da bir rezervi vardır ve bu yüzden vücudunuz bir süre oruç tutabilir. Günlerce veya haftalarca yemek yemeden durabilir. Burada vücut proteini kaslarınızdan alır. Kaslarınızdaki bu rezerv, bir yaralanmadan iyileşmek ve bağışıklık sisteminizin bu amino asitleri kullanmasına olanak sağlamak için de oradadır. Çünkü bağışıklık sisteminiz tamamen proteindir. Beyaz kan hücreleri, onarım enzimleri ve vücudunuzun büyümesine yardımcı olan enzimlerin hepsi proteindir. Ayrıca glikoza bağımlı olan belirli dokular için yeni şeker üretimi anlamına gelen glukoneogenez adı verilen süreçte glikoz oluşturmak için amino asitleri kullanırsınız. Karbonhidrat dışı kaynaklardan yeni şeker oluşumu. Bu kas rezervi önemlidir. Hatta çok önemlidir. Vücudumuz enfeksiyon sırasında, bağışıklık krizi sırasında ve egzersizden sonra daha fazla proteine ihtiyaç duyar. Yeterli kas kütlesine sahip olmak ayrıca şu alanları etkileyebilir. Kasları ve bilişsel durumunuzu etkiler. Tüm bu nörotransmitterler, tahmin edin, neyle yapılır? Evet, proteinle. Kaslar, lenfatik sisteminiz için önemlidir çünkü bu sistem kaslarınıza bağlıdır. Egzersiz yaptığınızda ve yoğun bir egzersiz türü uyguladığınızda kaslarınızı ne kadar iyi kullandığınıza bağlı olarak yaşlanma karşıtı moleküller de salgılarsınız. Bunlara miyokinler denir. Ağrıya yardımcı olurlar. Kemiklere fayda sağlarlar. Egzersiz o kadar önemlidir ki kakeksiya adı verilen bir başka kas kaybı türü daha vardır. Bu herhangi bir yaşta ortaya çıkabilen bir kas kaybıdır. Ve bu durum kanser ya da başka bir tür hastalık gibi kronik bir rahatsızlığa bağlıdır. Kanserde olduğu gibi vücut tüm proteini yakıt olarak kullanmak için çalar. Özetle, yaşlandıkça odaklanmanız gereken şeyler şunlardır.
Yağsız vücut kütlenizi artırın ve listenin en başına düzenli egzersizi koyun. Yüksek yoğunluklu ve aralıklı antrenmanlar, güç antrenmanları, yürüyüş ve esneme egzersizleri yapın. İkinci olarak diyetiniz. Burada kırmızı etten alınan yüksek kaliteli amino asitlerin yeterli miktarda tüketilmesinden bahsediyorum. Şimdi kırmızı etin kansere neden olduğu doğru değildir. Tamam mı? Yani sığır eti veya kuzu eti. Bu çok önemlidir. Eğer kırmızı eti sindirme sorununuz varsa, ki bu yaşlandıkça birçok insanda görülür, kırmızı etten kaçınmak yerine midenizi asitlendirmeniz gerekir. Bunu nasıl yaparsınız? Kırmızı eti yemeden önce betin hidroklorür almaya başlarsınız, belki 4 ya da 5 tablet alabilirsiniz. Böylece mide asidinizi artırırsınız. Bu sadece proteini değil, aynı zamanda mineralleri de emmenize yardımcı olacaktır. Unutmayın, bu yüksek kaliteli proteine bağışıklık sistemimiz, enzimler, antioksidanlar, detoks yapma yeteneği, onarım yeteneği ve kasları korumak için ihtiyacımız var. Ayrıca kolajene dikkat edin. Kaslarınızın %30'u kolajendir. Kolajen takviyesi alın. Kas oluşumunda eser mineraller ve diğer besinler çok önemlidir. En önemli olanları listeleyeceğim. Birincisi, magnezyum glisinat çok ama çok önemli. Magnezyum ve egzersiz uyumanıza yardımcı olacak ve bu da kaslarınıza iyi gelecektir. İkinci sırada D vitamini var. Üçüncü sırada çinko var ki bu da çok önemli. Daha sonra selenyum ve bakır gibi diğer iz mineralleri alıyoruz. B vitaminleri çok önemlidir. Koenzim Q10 çok önemlidir. Demir önemlidir. Ancak takviye olarak almanızı önermem. Bunu kırmızı etten alabilirsiniz. Ancak bahsedeceğim bir şey daha var ve buraya kadar videoda kaldığınız için mutluyum çünkü bu gerçekten önemli. Son zamanlarda 84 kilogramdan 87 kilograma çıktım ve bu tamamen kastan ibarettir çünkü hiçbir şey değiştirmedim. Ancak bir şey var, yapabileceğiniz belirli bir tür kültürlenmiş mikrop var ve kullanacağınız mikrop L. reuteri olarak adlandırılır. Bu konuda bir video yayınladım ancak bu mikrobun oksitosin seviyelerini artırdığı ile ilgili oldukça ilginç araştırmaları var ve aynı zamanda stresi azaltmaya da yardımcı oluyor. Uykuya yardımcı olacaktır. Ayrıca kas kök hücrelerini artırabileceğine dair harika veriler de var. Bunun bende işe yaradığını düşünüyorum ve bunu yapmaya devam edeceğim. Ve eğer bu konuda konuştuğum videoyu izlemediyseniz buraya ekledim. Buna bir göz atın.